Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda eğer yanarsam video biter yapıyoruz ve oynayacağımız oyunun adı Clutch The Speed. İsterseniz hemen başlayalım, play diyelim ve buradan arabamızı seçelim. Evet, birçok araba var ancak bende sadece 3 tane var. Tofaş, Peugeot ve Mini Cooper var. Biz Tofaş alacağız. Hemen bu haritada başlayacağız. Clutch The Speed Alperen Akkurt tarafından yapılmış çok güzel bir oyundur. Ancak şöyle bir şey var. Oyunun yapım aşamalarını Alperen Akkurt arkadaşımız bizzat kendi kanalında yayınladı. Lakin şöyle bir şey var. Oyunun grafikleri videodakiyle uzaktan yakından alakası yok. Keşke videodaki gibi gölgeler falan olsaydı daha iyi olurdu. Bir de oyuna uzun zamandır güncelleme gelmiyor. Oyunun grafikleri pek de iyi değil. Bir de gördüğünüz gibi kamera geçişlerinde oyun kasıyor. Ama yine de ellerine sağlık, gayet güzel bir iş çıkarmış. En azından keyifli bir oyun olmuş. Herhangi bir bug falan karşılaşmadım. Onun dışında Alperen Akkurt şu anda yeni bir oyun üzerinde çalışıyor. Oyunun adı henüz belli değil. Aşağıda linki var kanalının, sizler de gidip oyuna bakabilirsiniz. Açık dünya araba oyunu üzerinde çalışıyor. Umarım gayet güzel olur. Şu anlık izlediğim kadarıyla videolarını gayet güzel bir oyun olacağı benziyor. Umarım güzel bir oyun olur. Evet, şöyle hızlı hızlı gidelim. Şu anlık iki kere kaza yaptık. Evet, bu kısım biraz tehlikeli. Şöyle geçtik. Evet, ben Realme C55 kullanıyorum ancak bazen böyle şeritlerde değişik değişik semboller oluyor. Bir de keşke oyunda gölgeler olsaymış diyorum. Gölgeler olsaydı oyun bence daha güzel olabilirdi. Her neyse. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Evet, şöyle gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Araçları bizzat Alperen Akkurt tarafından modellenmiş. Gayet güzel bir oyun olmuş. Ben yeni oyun için heyecanlıyım. Umarım yeni oyun daha güzel olur. Yani videoda gördüğüm kadarıyla grafikleri efsane.